Hepinize iyi günler diliyorum değerli kardeşlerim ve değerli incilerler. Bir Fıkıh Penceresi programında yine sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz herkesin e, yanlış bildiği, yanlış algıladığı ve yanlış tatbik ettiği namazın kazası meselesi. Çok konuşulur bu. Namazın kazası var mı yok mu? Şimdi değerli kardeşlerim, namazın kazası meselesini konuşacaksak dinden konuşacağız değil mi? Dinden konuşmak için Allah'ı konuşturmak lazım. Allah'ı konuşturmadan dinden konuşmak mümkün değil. Biz dinin kurucusu Allah olduğuna göre, başka peygamberler dahil, başka hiç kimse olmadığına göre dinin kurucusu, biz dinden konuşacaksak Allah'ı konuşturacağız. Önce buna iman etmemiz lazım. Allah'ı konuşturup gerçekleri öğrenmek istiyorsak mesele yok. Ama ayetten değil, yani Allah'ı konuşturmayıp rivayetten insanları konuşturup dini hükümler vereceksek bu din olmaz. Bu başka bir şey olur. Şimdi gelin Allah'ı konuşturalım. Her şeyden önce namazın kazası var mı? Evet, namazın kazası var. Ama nasıl var? Namazın vaktinde kılma meselesi var. Kaza, değerli kardeşlerim, kaza peygamberimizden sonraki yüzyılda vaktinde yerine getirilen ibadet anlamında kullanılıyordu. Sonraları tahminen Emevi ve Abbasi dönemlerinde bu ayrım yapılarak eda bir namazı vaktinde kılmak, kaza vaktinden sonra kılmak olarak adlandırıldı maalesef. Halbuki biz kaza kelimesinin Kur'an'da olup olmadığını anlamamız için Kur'an'a bakacağız. Kaza kelimesi Kur'an'da nasıl kullanılmış? Hangi manada kullanılmış? Mesela ikinci sure Kur'an'ın dizilişine göre Bakara suresi iki yüz. Allahu Teala فَاِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ diyor. Hac gereklerini kaza ettiğiniz zaman, sonra bırakıldığı zaman değil ki, hac gereklerini yerine getirdiğiniz zaman. Peki Cuma suresi var. altmış ikinci sure onuncu ayet. Orada Allahu Teala Cuma namazından bahsediyor. Cuma namazından bahsediyor. Cuma namazı, Cuma günü saati ezan okunduğu vakit alışverişi bırakın namaza koşun diyor Allah. Sonra da devam ediyor. Diyor ki فَاِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَانْتَشِرُوا فِي الْاَرْضِ. Namazı, yani cuma namazını kaza ettiğiniz zaman yeryüzüne dağılın, Allah'ın rızkını arayın. Yani namazın, cuma namazını kaza ettiğiniz zaman demek, cuma namazını kıldığınız zaman demektir. Ha o halde biz anlıyoruz ki kaza kelimesi bir e, ibadetin veya bir görevin zamanında yerine getirilmesi meselesiymiş. Kaza olayı. Şimdi Allahu Teala oruçla ilgili birkaç ayette Kur'an'dan bahsediyor. Oruçla ilgili. Orada Allahu Teala orucun kaza, yani sonraya ve in kuntum merza ev ala seferin fe'iddetun min eyyamin ukhar diyor Allahu Teala. Eğer siz savaş seferindeyseniz, ki sefer öyledir. Şimdi doksan kilometre vesaire gidersen efendim, hayır öyle bir şey yok. Allahu Teala sefer olayını Kur'an'da Nisa suresi bakın yüz, yüz birinci ayette göreceksiniz. Orada seferin ne olduğunu Allah anlatıyor. Savaş olayıdır sefer. Eğer diyor Allahu Teala siz seferdeyseniz veya hasta iseniz tutmadığınız günler sonradan tutarsınız diyor Allahu Teala. dört beş ayette Allahu Teala oruçtan bahsediyor yahu. Namazdan yüzün üzerinde ayetten bahsediyor Allah. Namazla ilgili. Peki Allah unuttu mu namazın kılınmayıp sonraya bırakılma meselesini? Allah unuttu mu? Haşa. Böyle bir şey olamaz değerli kardeşlerim. Neden? Oruçta hafifletici neden yok. Yani bir saat tut, iki saat tut veya öğlene kadar, öğleden sonra tut, böyle bir şey yok. Oruç ya aç kalırsınız ya kalmazsınız. Onun için orucun sonradan tutulma meselesi söz konusu. Ama namaz öyle değil ki. Namazda pek çok hafifletici neden var.
Ayakta kılamadın otur. Oturarak kılamadın yat. Gözünle kıl, kalbinle kıl. Abdest alamayacak durumdasın. Kıl, öyle kıl. Yani gözünle beraber kıl. Hatta hatta bir ayette Allahu Teala hafizu ale salavati ve salatil vusta ve kumu lillahi kanitin ayetinden sonra, yani orta namazı, en orta namazı, en orta namaz hangisi denmiş? Kimisi ikindi demiş, kimisi sabah namazı demiş tefsirlerde. Bir de bütün namazlar muhafaza edin diye bir manada var. Konumuz o değil. Ondan sonraki Allahu Teala, yani namazdan bahsettiği ayetten sonra Cenab-ı Hak diyor ki fe in khiftum fericalen ev rukbana, Bakara iki yüz otuz dokuz. Eğer korkarsanız, yani bu korku herkese göre değişir. Harp korkusu olur, başka korku olur, karanlık olur, oturup namaz kılma imkanı olmayabilir. Korku. Allah-u Teala o korkuyu açıklamamış. Korku. Ha, Nisa suresinde yüzüncü ayette o korkunun düşman korkusu olduğunu açıklamış. Ama burada açıklamamış Allah-u Teala. Eğer korkarsanız diyor, fe in khiftum fericalen ev rükbana. Ayakta yürüyerek, ayakta demeyelim, fericalen yürüyerek, ev rükbanen binek üzerinde. Yani yürüyerek binek üzerinde veya namaz kılabilirsiniz. Asker nöbet tutuyor. Devamlı gidi geliyor. Elinde silah. Devamlı gidi geliyor. Bir kulübeden diğer kulübeye. Namaz vakti geldi. Yürüyerek kıl kardeşim. Kılabilirsin. Değerli kardeşlerim bakınız. Doktor ameliyatta. Ameliyatı bırakıp namaz mı kılacak? O esnada nasıl gücü yetiyorsa o şekilde namazını kılabilir. Kalben de kılabilir. Namaz Allah'a yönelmek demektir. Allah'a yönelmenin illa ayakta olması, bir takım e, hareketlerin olması zorunluluğu yok. Allah'a yöneleceksin, Allah'a. Bu yöneliş nasıl gücün yetiyorsa o şekilde yapacaksın. Ben kılmadım, yarın kılayım. Böyle bir şey yok. Böyle bir olay yok. Böyle bir olay dediğimde bir kardeşim, bayan kardeşim, çünkü öyle anlamış, öyle zannediyor, kendi bildiğini, yanlış bildiğini doğru zannediyor. Ben bu dinden, hatta senin dininden değilim dedi. Evet, doğru.
Ben o dinden değilim. Çünkü Allahu Teala namazları toptan sonra kılın demiyor. Bu tembelliktir. Eğer siz namazın kazası yani sonra bırakılma olayı var derseniz insanları tembelliğe alıştırırsınız. Çünkü bunca hafifletici neden var namazda. O günün kontrol altına alınması. Bugün nedir? Cuma, cumartesi, pazar neyse bugün. Ben bugün o günü kontrol altına alacağım. Günde Allahu Teala diyor ki o gün benim huzuruma günde beş defa gelip tekmil vereceksin diyor Allahu Teala. Tekmil. Ben onu çeşitli nedenlerle vermiyorum. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün, bir sene, kırk sene neyse sonra topluyorum hepsini birden. Bu nereye benziyor biliyor musunuz? Ben bunu şuna benzetiyorum. Bir komutan diyor ki askere, sen bana geleceksin günde beş defa tekmil vereceksin. O asker bir, bir, bir veya bir sebeple gitmiyor komutanın huzuruna. Sonra birkaç gün sonra gidiyor hepsini bir kere de veriyor. Bu namaz kazası buna benziyor yahu. Böyle şey olmaz. Allahu Teala o günün kontrol altına alınmasını istiyor. O gün, o gün. Ve nasıl olursa ol tekmil yap diyor Allahu Teala. Hafifletici nedenler var. Değerli kardeşlerim, eğer böyle bir durum olsaydı Allah bunu açıklardı. Yüzün üzerinde namazla ilgili ayette Allah bunu oruçta olduğu gibi açıklardı. Allahu Teala açıklamıyor, açıklamadı. O halde Hucurat Suresi kırk dokuzuncu sure on altıncı ayet. Kul etuallimunallâhe bidînikum. De ki diyor Allah peygamberimize, siz Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz? Dininizi Allah'a mı öğretiyorsunuz? Diyor Allah peygamberimize. Evet, maalesef dinini Allah'a öğretenlerle karşılaşıyoruz. Böyle şey olmaz. Dün geçmiştir. O günü kontrol altına almalıydın. Geçmiştir. Artık o günü kontrol altına almak bugün mümkün değil. O geçti artık, bitti. Ne yapacaksın? Nafile kılmak istiyorsan kıl. Ama onun yerine ben kılayım da o telafi edilsin. Yok böyle bir şey. Hatta bir rivayet uydurmuşlar. Deniyor ki efendim Allah kıyamete soracak, farz namazlardan eksiği var. E bunun nafilesi yok mu? Allahu Teala'nın böyle soracağını kim ne biliyor? Kim biliyor bunu? Sen Allah'ın vekili misin? Allahu Teala böyle bir soru soracağını ne biliyorsun sen? Peygamberimiz böyle bir şey söylemez. Bu Allah Allah'ın peygamberine iftiradır. Değerli kardeşlerim, o halde ne yapacaksın? Ben bakıyorum. Çokları var. Ben görevliyken bu gençleri görüyordum ve üzülüyordum. Adam mesela beş sene, altı sene ne kadar kılmamış, başlıyor kılmaya.
Devamlı kılıyor ve bıkıyor. Sonra hepsini bırakıyor. Onları ben gördüğümde derdim, eyvah, bu genç sonunda hepsini bırakacak. Öyle. Adam kırk sene çetele tutuyor. kırk sene. kırk sene namaz kılmamış, çetele tutuyor. O namazları şimdi telafi edecek. Bunların namaz kılmayın demiyorum. Namaz kılın, nafile kılın dilediğiniz kadar. Ama namazın çetele tutulup kılınmayan namazlarının sonradan kılınma olayı İslam'da yok. Nafile istediğin kadar kıl. Ne kadar güzel bir şey. Ama mümkün değil. O günü, o kontrolü yapmalıydın. Ne yapacaksın? Tövbe edeceksin. Bundan sonra sonraya bırakmamaya çalışacaksın ve istiyor, istediğin kadar da nafile kıl. Bakınız, bir rivayet var mesela. Peygamberimiz buyurmuş ki, sizden biri uyku sebebiyle yahut gafletle unutarak bir vakit namazı kılmazsa hatırladığı zaman onu kılsın. O vakit kaçırdığı namaz vaktidir. Bakıyorum Buhari, Mevakit, Müslim, Mesacit. Şimdi bana diyecekler, Hasan Hoca sen hani rivayetlere karşıydın, bu rivayeti niye okuyorsun? Ben rivayetlere karşıyım. Hangi nedenle karşıyım? Kur'an'a aykırıysa karşıyım. Kur'an'a uygun değilse onu peygamber demez diyorum. Yoksa bu rivayet Kur'an'a aykırı değil. Çünkü Bakara suresi hep dinlediğimiz ayet var. Yatsı namazından sonra adet olarak böyle bir emir yok. İnsanlar maalesef akşam namazından sonra Amener Resulü okusa güler cemaat. Halbuki sanki yatsıdan sonra okunmuş gibi, o şey indirilmiş gibi o ayetler böyle yerleşmiş Türkiye'de. Yatsı namazından sonra çoğu camide Bakara suresinin son ayetleri okunuyor. Orada ne diyoruz? Rabbana la tuahizna in nesina ev ehtana. Ya Rabbi, eğer unutmuşsak ve hata etmişsek bizi sorguya çekme. Heh. İşte o ayete bu uygun. Ne diyor? Eğer unutmuşsanız, unutmuşsanız veya uyumuşsanız, uyandığınız zaman o namazı kılın. Hangi vakit diye bakmayın ama o gün içerisinde kılın. Ve yine bir rivayet daha var Buhari'de. Şöyle diyor: her kim namazı unutursa hatırladığı zaman onu kılsın, namazın bundan başka kefareti yoktur. İşte bu kadar basit. Değerli kardeşlerim, öz cümle olarak diyoruz ki Eğer daha önceleri namaz kılmamışsanız tevbe edin, çetele tutup onları telafi etmeye kalkar kalkmaz ayrı bir konu ama telafi edilmez. Böyle bir ayet, böyle bir uygulama ne Peygamberimiz zamanında var ne de zaten Kur'an'da yok. Ve nafile bol bol kılsın. Durum bundan ibarettir. Namazın kazası yani sonra bırakılması yoktur. Konu başında söyledim. Kaza kelimesi Kur'an'da bir görevin vaktinde yerine getirilmesidir. Vaktinde yerine getirelim. Nasıl gücünüz yetiyorsa, gözünüzde, kalbinizde oturarak, abdestiniz yok, elbiseniz yok, çıplaksınız, o halde bile namaz kılacaksınız. Namaz terk edilmez, yarına bırakılmaz. Namaz bu kadar önemlidir. Ama namazın bu kadar önemli olduğunu kavrayamayanlar namazın kaza edilmesini. Adam kırk sene, otuz sene işte şu kadar e, namaz kılmıyor, tutuyor çetele, onları sonra kılmaya çalışıyor. Böyle bir İslam'da böyle bir uygulama yok. Var olduğunu bir kişi bana geçsin, ispat etsin, ben bu işi bırakacağım. Hepinizin namazlarının zamanında ve anlayarak değerli kardeşlerim, en azından namazda okuduğunuz Elham'ın ne manaya geldiğini, en çok okuduğunuz surelerin ne manaya geldiğini lütfen bakın. Allah ile karşı karşıya geldiğinizde Allah'a ne dediğinizi farkında varın. Bendeniz maalesef böyle el sayısı kadardır. Ama ahdettiğim vakit hamdolsun yerine getiriyorum. Bazen de tekrarlıyorum. Selam veriyorum. Namazımda gaflet içindeymişim. Bakıyorum, kalkıyorum, bir daha kılıyorum ve her dediğimi anlamak için uğraşıyorum. Hamdolsun şimdiye kadar böyle parmak sayısı kadar her dediğimi namazda, her dediğimi anlama gayretinde oldum ve bunu başardım hamdolsun. Siz de başarırsınız. Namazda Elham, arkasından Zamm-ı Sure. Ben Arapça bildiğim için diğer tesbihlerin de manasını biliyorum. Ama en azından sizin Elham ne diyorsun Allah'a? Veya arkasından sure ilave, zamm-ı sure dediğimiz o sure ilavesi demektir zamm-ı sure. Allah'a ne diyorsunuz? Bunu Tesbihler Subhane Rabbiyel Azim. Ya Rabbi, büyük olan Allah'ım mükemmeldir, tamdır. Allahu Ekber, tek büyük Allah'tır gibi bunların manasını bilerek yap, yapmanızı tavsiye ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Başka bir Fıkıh Penceresi programında yine beraber olmak üzere. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.